Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün SARKUYSAN hisse senedinin analizini yapıyorum. Değerli bir takipçimin isteği üzerine bu hisse senedini ele aldım. Aslında kısa bir süre önce bununla ilgili bir değerlendirme yapmıştım. Video çekmiştim. Olsun, yine ikinci bir kez yine bu hisse senedini ele alalım. Üzerinden zaman geçti, fiyat değişimleri olmuştur. Bu arkadaşım ortaklık yapısıyla ilgili düşüncelerimi de istediği için ben şimdi bu sayfayı açtım. Burada SARKUYSAN ortaklık yapısı, halka açıklık oranı burada yer almakta. Değerli arkadaşlar, burada yönetim kurulu üyelerinin payları var. Toplam yüzde on sekiz ediyor. Sermayenin yüzde beşinden fazlasına sahip iki ortak var. Bunların payları yedi virgül kırk üç ve yüzde beş ve diğer ortaklar halka açık olan diğer kısım yüzde altmış dokuz nokta on sekiz. Arkadaşlar, SARKUYSAN borsanın kuruluşundaki ilk yer alan kote olan hisselerden birisi. O zaman oldukça sağlam bir hisse senedi olduğu değerlendiriliyordu. Borsaya gelen bir kişi ne alalım diye sorduğunda kendisine Erdemir, Çukurova Kepez, SARKUYSAN gibi sağlam kağıtları tercih edin deniliyordu. Arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş bir şirket. Sarkuysan'ın anlamı sar sarraf, kuy kuyumcu, san sanatkar anlamında. Kapalı çarşıdaki esnafın, kuyumcu sarraf esnafının öncülüğünde kurulmuş bir şirket ve kalabalık bir grup öncülüğünde kurulduğu için halka açıklık oranı eskiden beri yüksek. Arkadaşlar, bu ortaklık yapısı şu şekilde önem taşıyor. Şimdi bu sahiplik yapısını gösteriyor tabii bu tablo. Yönetim kurulunun payları yüzde beşten fazla hisseye sahip olan sadece iki kişi var ve yüzde yetmişi de yüzde beşin altında paylarla çok sayıda ortak. Şimdi bu halka açıklık oranı oldukça yüksek. Bu halka açıklık oranının yüksek olması sahiplik yapısının yoğun ve sığ olmaması durumudur. Bu şirketin hisselerinin istismara, manipülasyona açık olmadığını gösterir. Çünkü arkadaşlar, yatırımcılar likit olmayan piyasaları ve kağıtları sevmez, tercih etmez. Bu da o kağıtta değer düşüklüğü yaratabilir. Özellikle biz aile şirketlerinde yüksek yoğunlukta sahiplik oranı gözlemliyoruz. Aile şirketteki kontrolünü kaybetmek istemiyor. Burada Sarkuysan'ın halka açıklık oranının yüksek olması, kurumsal yapısının güçlü olması olduğu sonucunu doğuruyor. Şimdi arkadaşlar, bu değerlendirmeden sonra bu sayfayı kapatayım.
Ve platformdaki bu sayfayı açıyorum. Şimdi bu Sarkuysan'ın detaylarında ne var ona bakalım. Fiyat kazanç oranı on bir. Normal. Piyasa değeri EBITDA sekiz doksan dört, dokuz, bu da normal. Arkadaşlar piyasa değeri defter değeri dört doksan sekiz, beş seviyesinde, bir parça yüksek olabilir. Şirketin piyasa değeri on iki milyar lira arkadaşlar. on iki nokta altı yüz on altı milyar lira. İşte bu şu tabloya bakarak fiyat aşağı yukarı normal seviyede olabilir. Şimdi fiyatına bir bakalım. Bunu kapatıyorum. Şimdi burada Sarkuysan'ın bilançosu da yer alıyor. Kısaca buna da bakalım. Toplam varlıklar beş nokta yedi milyardan sekiz nokta altı milyara yükselmiş. Toplam varlıkları göz önüne alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakayım. Finansal yatırımlar var mı? Yok. Yok. Hasılatına da bakalım. Hasılat yirmi yedi milyar lira. Hasılat yeterli. Dönen varlıkları yedi buçuk milyar lira. Kısa vadeli yükümlülükleri beş nokta üç milyar lira. Yaklaşık bir buçuk cari oran var. Evet, aşağıya doğru geliyorum. Esas faaliyet karı bir nokta yedi yüz yetmiş üç milyar lira. Nette bu bir nokta yüz yirmi üç milyar liraya düşüyor. Geçen yıl beş yüz elli üç milyon lira imiş. Değerli arkadaşlar, SARKUYSAN son derece verimli bir sanayi şirketi. Kar marjına bakalım. Arkadaşlar şirket yüzde dört kar marjı ile çalışıyor. Bu verimlilikte bir şirket için yüzde dört kar marjı normal sayılabilir. Burada bir sıkıntı görmedim. Arkadaşlar şirketin bir de öz kaynaklarına bakalım. iki milyar beş yüz milyon öz kaynağı var. Öz varlık karlılığı da yüzde ellinin üzerinde gözüküyor. yüzde elli beş altmış civarı. Bu doyurucu bir rakam. SARKUYSAN gayet güzel, verimli, kar marjı yüksek. Dolayısıyla uzun vadeli yatırımcı tarafından sevilen değerli bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Şimdi teknik analize geçelim. Burada yirmi beş liranın destek olduğunu görüyoruz. otuz beş lira seviyesi direnç. Bu arada, bu arada bir yatay kar toplama dönemi. Daha önce bunun benzeri yaşanmış arkadaşlar. Şu şekilde burada yine yatay kar toplama dönemi. Daha sonra spekülasyon yukarıya doğru devam etmiş. Aynı şekilde yirmi beş lira ile otuz beş lira arasında burada yatay kar toplama dönemi. Büyük bir ihtimalle bundan sonra da spekülasyon yukarıya doğru devam edecektir. yirmi beş lira dipler test edildikçe burada alım denenebilir. Gelecekteki hedef fiyatı da kırk beş lira elli kuruş gözüküyor.
Bu sebep dolayısıyla yirmi beş liraya gerilemelerde rahatlıkla alım yapılabilir. Herhangi bir satış dalgası piyasaya gelirse, fiyat yirmi liraya doğru gelirse yirmi yirmi beş aralığına çok harika bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Şu aralığın. Bu durumda elinde bu kağıdı tutanların satış yapmaması daha akıllıca olur arkadaşlar. Panik yapılarak satış yapılmaması daha akıllıca olur. SARKUYSAN satılmaz. Hedef fiyatımız zaten yukarılarda bir yerde. Değerli arkadaşlar, SARKUYSAN hakkında şu anda gördüğüm neyse onu anlatmaya çalıştım. Sizlere trade işlemlerinizde yine üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.